Kamyonun kafası çok. Bu. Bu yapıştırma. Bu da yapıştırma. Kamyonun şeyi şöyle bunu da sonra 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 sonra
Tamam babacığım. Kamyonunu şimdi oraya boşalt. Hadi. O demin boşalttığımız yere boşalt kamyonu.
ben de geldim.
<laughs> Tamam getir. Kalanını da dolduralım. Yavaş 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 devirdin kamyonu.
Bak o zaman.
Tamam.
Bak turuncu.
Dolduruyorum kamyonu. He?
Şişe turuncu. Parmağıma giydim. Parmağıma giydim. Taş.
Tamam bura bitti. Çek kamyonu.
Çektim.
Götür oraya doldur.
Düt düt düt.
Tamam mı? Hadi şimdi biraz da sen doldur kamyonu. Ben kamyonu getireyim, sen keçeden doldur. Al. Git. Hadi doldur kamyonumu. Evet, evet. Yap bakayım. Evet, aferin, aferin. Getir. Oğlum öyle değil, ters yaptın. Tamam burayı çekme, kapat.
Yapıyorum.
<laughs> Tamam. Oğlum böyle yapacaktın.
Bak şimdi.
Bak böyle yapıyorsun bak. Kamyon geliyor ya.
Sarp nasıl yapacağını bilmiyor.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne, nasıl yapacağım göster.
Sen de yap. Böyle.
Ne oluyor? Ben buraya ağaçlar yapmışım.
Sen de yap.
Bir park.
Park yapmışım buraya. Ey gidi, burada itfaiyeciler var.
Bak şimdi.
Burada harfiyat <laughs> boşaltıyor.
İtfaiyecileri görüyorsunuz. Harfiyat var. <laughs> Harfiyat var ama çocuğun derdine bak, kulağına taş sokmak. <laughs> Buyur.
Sabahtan beri burada aksaksin yapıyorum sana oğlum ya. Büyüyünce de bunlar izleyecek mi acaba?
Bak şimdi. Bir tane taş var.
Sarp bunu biliyor musun? Bunu kulağına tuttuğun zaman denizin sesini duyuyorsun. Gel.
Ne sesi duyuyorsun?
Gemi sesi.
Gemi sesi mi?
Dalları sesi.
Ya dalga.
Dalga sesi.
Uçak sesi.
Uçak mı?
Helikopter sesi.
Başka?
Polis sesi.
Başka?
Ambulans sesi.
Ha, başka?
İtfaiye sesi.
İtfaiyesi yaptık. İtfaiye.
Sarp, sen her yerde itfaiye sesi mi duyuyorsun?
Duymuyorum hiç çok iyi.
Hiç ses duymuyor musun?
Bak şimdi.
Ha.
Gel kuyucu. Gördün mü nasıl?
Nasıl yaptın sen onu? Wow. Çok iyi. Baya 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 iyi.
Kaya koyucu.
Ama taşlar bu kadar mı? Daha yok mu?
Daha ne yapacaksın? Hadi bir oda taş alayım sana istersen.
Kaya koyucu. Kaya koyucu.
Oynarsın kamyonlarla, <laughs> kepçelerle doldurursun.
Dışarı çıkamıyoruz. Evde oynuyoruz ya.
Otopark yaparsın sonra it filleri falan.
Demin taşları dizdik buraya. Şey yaptık. Yol yaptık.
Yok artık. Taşlı bir yol mu?
Bak bir yol mu? Yok.
Sen sakalları uzatınca sürekli yalıyorsun sakallarını.
Alışık değilim.
Huylanıyorsun he?
Hmm.
Bak küçük. Şu anda siz görmüyorsunuz ama küçük görümcem geçti arkamdan. Eşim kapa kapa diye.
Dayan, dayan.
Ya konuşmadım ki video bölünmesin diye.
Kalkıcı.
<laughs> Açıklama yapıyordum.
<laughs>
Yuvarladı.
Bizim videolar öyle gülüm ya. Konuşmalı. Akmalı kopmalı.
Herkes çay içiyor mu?
Herkes.
Ben çok isterim ama içemeyeceğim galiba.
O içersin içersin.
Ne yapayım?
O da olur be gülüm.
Ben de Survivor izlemek istiyorum ama izleyemeyeceğim galiba.
Ben yolda bozuyorum.
İzlersin ya, izlersin. <laughs> Sen de izlersin. Ben de çok el işi yapmak istiyorum ama yapamıyorum.
Tamam kapat videoyu da git de biz yaşıyoruz o zaman. Ben bakayım nasıl çıktı.
Yok. Hayır. Biraz daha çekeceğim bu şapşik hallerinizi.
Ne yaptın?
Bütün parkı yerle bir. Deprem oldu, deprem.
Oğlum ne yaptın? Her şeyi bozdun. Niye böyle bir şey yaptın?
Sarp, deprem mi oldu acaba?
Anneye cevap ver. Git şu anneye cevap verir misin? Gidip şu anneye cevap verir misin lütfen?
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Bak bu ağacı buraya.
Aa, ağaç yan yattı.
Bu ya ya.
Bak bu ağaç durmuyor.
Bu ağaç durmuyor.
Bak.
Bu ağaç durur mu? Al bu ağaç.
Bu ağaç mı? Bakın. Durmuyor bu.
Durmuyor.
Biraz çok sağlam bir. Bak şimdi evine gidiyor bak.